Aa anne parka.
Tamam Dilber, götürürüm seni parka.
Anne parka gidelim ama.
Ay merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ne, nerelerdesin, hiç gözükmüyorsun, görmüyorum seni ya.
Anne park. İşler güçler ne yapalım işte. Evet.
Gelsene bir iki lafın belini kıralım ya, uzun zamandır görmüyoruz birbirimizi.
Tamam oturalım bir yerde. Hadi oturalım bir yerde.
Tamam Dilber, götüreceğim seni bir saniye.
Anne hadi gidelim. Anne ama parka gidelim.
Tamam Dilber, gideceğiz.
Söz vermiştin.
Nasıl, burası oturalım mı?
Oturalım oturalım. Anne ama söz vermiştin.
Tamam Dilber, gideceğiz.
Of anne ben oyun oynamak istiyorum.
Oyun mu istiyorsun?
Evet.
Dur sen telefon benim telefonumdan oyna.
Tamam.
Al bakalım. Hı, İnternet aç.
Tamam.
Git orada oyna hadi.
İstediğim her şeyi yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Tamam.
Valla verdim telefonu, bu da babası gibi. Telefonu veriyorsun duruyor.
Ama sağlıklı değil mi telefon?
Yok ya, çok olacağını sanmıyorum. Babası gibi. Babası da oynuyor sürekli zaten. Olmaz hayatım ya. Çocuktur, bir iki oynamadan bir şey mi olur?
TikTok videoları.
Evet ya.
Oley, bir sürü şey var. Hmm, hangisi? Ben
Hı?
bunu izlemek istiyorum. Çok eğlenceli görünüyor.
Hmm, doğru. Ne var peki? Peki?
Onlar
Ne
bir tane götürme. Gel dedim. Hemen
Tamam canım ya, çok güzel bir gündü.
Aynen. Çok güzel, çok eğlendik. Hadi kalkalım.
Ama böyle olmaz. Bir dahakine bize gelin, olur mu?
Tamam, sizi de bekliyoruz.
Tamam. Sizinkileri de alın gelin.
Tamam canım.
Hadi görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Dilber nerede? Kızım. Dilber. Dilber ne izliyorsun?
Telefonla mı oynuyorsun?
Evet.
Tamam canım kızım. Hadi gel parka gidelim.
Hayır, ben parka gelmek istemiyorum. Video izlemek
Sabahtan başımın etini yiyordum park için.
Hayır, video daha eğlenceliymiş.
Dilber haydi gidelim.
Hayır, ben
Dilber artık telefonumu alabilir miyim? Babanı arayacağım.
Hayır.
Kızım telefonumu ver.
Ama video izlemek istiyorum.
Haydi kızım yeter artık.
Anne istemiyorum.
Ya kızım hadi ver artık.
Ya
Kızım ver şunu. Ver şunu. Aa.
Bıktım ya, ben telefon istiyorum. Vermiyorsun bana telefonu. Gelmiyorum parka falan.
Tamam hadi o zaman sana park yok. Gidiyoruz eve, git televizyon izle. Gidelim televizyon izle. Al sana telefon mu televizyon mu artık.
Ama bana telefonu ver bana.
Git benim bilgisayarımdan şey oyun oynarsın. Gel ya.
Tamam o zaman daha güzel.
Gel sana park yok.
Hadi hemen eve gidelim.
Aa Dilber. Gel oyun oynayalım.
Hayır, ben oyun oynamak istemiyorum.
Gel kumda oyun oynayalım lütfen.
Hayır, ben oyun oynamak istemiyorum.
Çok eğlenceli lütfen.
<laughs> Hayır. Ben Hayır, ben eve gidip
Rojer'le oynamak istemem. Çok eğleneceğiz ama.
Hayır, ben gidip abimin bilgisayarından oyun oynamak istiyorum.
Ama oyun daha eğlenceli lütfen.
Hayır, abimin Hayır, ben abimin bilgisayarından oyun oynayacağım.
Kumda oynayacağız.
Tamam Rojacığım başka bir gün oynar seninle artık.
Tamam o zaman ben tek başıma oynarım.
Bay bay.
Bu kız hangi ara böyle asosyal oldu anlamıyorum ki ya.
Bay bay.
Ama bilgisayardan oyun oynamak daha güzel.